Bana diyor ki bazı arkadaşlarımız eve ziyarete geldiğinde, reis Allah aşkına son günlerde yazdığın yazılarda açık olarak Recep Tayyip Erdoğan'a ve AK Parti'ye destek istiyorsun. Bu konuda bizim kafamız karışıyor. Bunu neden yapıyorsun diye sorduklarında, çünkü sen hep siyasetten uzak duruyordun. Bunu neden yapıyorsun diye sorduklarında onlara şunu anlatıyorum. Bir insanı sevmek, ondan nefret etmek, hatta onu öldürmeyi istemek. Bunların tamamı insana ait duygulardır. Biz bu duygularımızla kendimize dost seçeriz, düşman seçeriz, hatta ve hatta eş seçeriz. Ancak ülke yönetimi söz konusu olduğunda ülkeye baş seçerken bu duyguların tamamını elimizin tersiyle itip sadece aklımızın ve mantığımızın rehberliğinde bir karar verebiliriz. İster beğenirsiniz, ister beğenmezsiniz. İster seversiniz, ister sevmezsiniz. Ancak ortada bir gerçek var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaderiyle Recep Tayyip Erdoğan'ın kaderi birlikte devam etmektedir. Recep Tayyip Erdoğan'a diz çöktürürlerse bu devlete de diz çöktürecekler. Bunu göremiyor musunuz diyorum. Daha sonrasında ise bu arkadaşlarımıza bu görev bize vatanseverliğimizin yüklediği bir misyondur diyorum. Bunu yapmak zorundayız. Ancak 6-7 sene sonra devletin kasasında 1 trilyon dolar olur. 2000 kilometre menzilli füzeler yaparız. Kendi nükleer santrallerimizi kurduktan sonra eğer isterseniz Tayyip Erdoğan'ı sevmiyorsanız buyurun sevmeyin. Sevmek isteyenler sevmeye devam etsin. Peki diyorlar reis, senin düşüncen ne? Yüce Allah biliyor dedim. Ben kendisini seviyorum.
Bana dediler ki sen hemşerin olduğu için kendisini seviyorsun. Dedim ki kıymetli kardeşlerim, beni çocukluğumdan beri tanıyan bütün herkes bilir. Hemşericilik konusunda hassasiyetlerim olduğunu beni tanıyan herkes bilir. Ben bunu gizlemeye çalışsam da kendimi komik duruma düşürürüm. Ancak dedim, adalet ve ülke yönetimi söz konusu olduğunda mezardan babam çıksa bile bu konuda ayrım yapamayız. Bu konuda hemşericilik olmaz. Adalet ayrıdır dedim. Ülke yönetimi ayrıdır dedim. Ancak onlara şunu söyledim. Eğer ki bir insan kendisini ön cepheye koymuşsa ve mücadele ediyorsa, bu insanı desteklemek ve bu milletin kaderi bir insanın kaderiyle eşleşmişse, bu bizim vatanseverlik borcumuzdur. Desteklemek zorundayız dedim kardeşlerim. Rabia da bizimdir kardeşlerim. Rabia, Mısır direnişinde şehit olan kardeşlerimizin sembolüdür. Bana diyorlar ki AK Parti'ye yaranmak için Rabia hareketini yaptın. Oysa ki benim ilk Rabia hareketimi yaptığım tarihe bakılırsa Sayın Cumhurbaşkanımız bile Rabia hareketini henüz yapmamıştı. Övünerek söyleyebilirim ki bu hareketi ilk yapan kişi benim, cezaevinde yaptım kardeşlerim.